Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Pasifik Eurasia Lojistik hissemizle sizlerle tekrardan beraberiz. İlk 5 saniyelik yasal uyarıyı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda da fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Pasifik %4.63'lük yükselme ile beraber 79'dan kapatmış. Geçenlerde bir sat sinyali gelmişti. Önemli bir geri çekilme olmuştu arkadaşlar. Yaklaşık 80'lerden en düşük 72-71 civarına gerilemiş. Yani genel olarak da 75 diyebiliriz. Yani 5'lik bir geri düşüş olmuş. Şimdi kendini %4.63 atarak, yani 3.5 fiyatla atarak kendini 79,15'ten fiyatlıyor. Arkadaşlar şimdi bunların desteklenmesi için en azından hani satın al kısmı yanmış. Desteklenmesi, daha da kuvvetlenmesi için nelere bakmamız gerekir onları açıklayayım ben hemen. Şimdi aşağıda MACD sinyalimiz var gördüğünüz gibi. MACD'yi şöyle bir ele alalım. Şimdi düşen trend kırılmak üzere. Bu mavi çizgi turuncu çizgiyi arkadaşlar ne zaman kırdığında önemli bir şeyler olmuş aslında. Sat sinyali nerede gelmiş? Buraya yaklaşık gelmiş değil mi? Sat sinyali burada, kırılma burada. Çok birbirine yakın. Kırılmış mavi çizgi turuncu çizginin, yani sarı çizgi oluyor galiba. Sarı çizginin altına düşmüş. Bu ne demek? Mavi çizgi altında olduğu için biraz düşüş eğilimi göstermiş. Ama burada önemli bakın, hani burada önemli bir sinyal var aslında bakarsanız. Mavi çizgi sarı çizginin kendini yukarı atma eğiliminde, yani kırma eğiliminde arkadaşlar. Buraya çok dikkat edelim işte. Daha öncelere gelelim. Neler olmuş, neler bitmiş. Mavi çizgi, turuncu, sarı çizgi. Mavi çizgi yukarıda, sarı çizgi kırılım nereye doğru? Aşağı doğru. Satış var mı? Var. Fiyat düşmüş mü? Düşmüş. Aşağılara gelelim arkadaşlar. Mavi çizgi, turuncu çizgi birbirini kırmış. Mavi çizgi yukarı atmış. Hafif de olsa bir artış olmuş gördüğünüz gibi. Ama tabii hafif artışın hemen kırılımı tekrar olmuş. Kırılma olmuş, satış olmuş. Kırılma olmuş, alış olmuş. Fiyatlar yükselmiş. Daha destekli olmuş. Satın al sinyali gelmiş. Ki satın al sinyali geldikten sonraki yükselişi görüyorsunuz. Bunlar sadece birer örnek arkadaşlar. Belki bunlar ilerleyen zamanlarda aynı şeyi, hareketleri tekrarlayabilir. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece önceki hareketlere bakarak sizlere yorumumu yapmış bulundum. Genel manada bu şekilde. Pasifik Eurasia Lojistik'in son 5 bildiriminde önemli bir haber var mı ona bakalım. Önemli bir haber yok gibi. Teknik kısmına inelim hemen.
Pasyonun aylığa gelelim. Aylıkta sıkıntılarımız var mı? Sıkıntılarımız yok. Sadece teknik indikatörlerdeki al kısmı biraz az gözüktü. Ama genel manada al 15'in yukarısında, yani 16 olması gayet iyi. Hareketli ortalamalar hala güçlü al vermesi gayet iyi. Dediğim gibi ben indikatör yorumunu daha çok beğendim. Investing tabii ki de her zaman olumlu davranmaya çalışıyor ama buradaki indikatör yorumuna dikkat çekmek istiyorum ben şahsen bunu kesinlikle arkadaşlar göz önünde bulundurun derim. Şimdi Pasifik Eurosey Lojistik'in özet raporu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu ben video diyeceğinizi varsayıyorum ve şöyle grafikte sonlandırıyorum videoyu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. İyi günler.